Merhaba arkadaşlar, Vahşi Avcı bir kanalına hoş geldiniz. üç kurt bir köpeğe saldırıyor, görüyorsunuz. Böyle güçlü bir köpek görmedim daha önce. Evet arkadaşlar, üç kurda birden saldırıyor. İnanılır gibi değil ama üç kurt da koşuyor. Hatta dört tane. Bunu pusuya düşürmüşler. Burada kurt buzağı kovalıyor. Alfa kurt bu. Evet, yakalıyor. Yakaladı. Buradaki kurt gizlice gidiyor. Gözüne kestirmiş dört tane fok balığını. Evet, yakaladı. Yakaladı birisini. Götürdü, bırakıyor oraya. Tekrar geri gelecek. Bu kurt çok zeki. Bir daha geliyor. Bir tane daha alabilir mi diye. Etrafından dolaşıyor. Görmemiş gibi yapıyor. Çok akıllı, becerikli bir kurt. Fok balığı saldırıyor. Bir daha saldırmasın diye. Bu kadın kurdu sevmeye çalışıyor. Bir anda yüzünü parçalıyor. Bakın. Bir anda. Evet. Bu kurt gizlice hayvanlara yaklaşıyor. Çoban onu görüyor. Burada tilki iki tane yavru köpekle uğraşıyor. İnanılır gibi değil. Bu alfa kurt bir çakalı kovalıyor. Uzaklaştırmak için. Evet, bu da adamın elini parçalıyor. Kurt yavrusunu büyüten çoban yanlış yaptığını sonradan öğreniyor. Evet, kurt yavrusu da kurttur. Kuzuya saldırıyor. Görüyorsunuz. Annesinden dolayı yaklaşamıyorlar ama kurt ceylan yavrusunu tutmuş ama bir şey yapmıyor.
Burada iki tane köpek, iki tane kurda karşı. Aslında bunlar tuzağa çekmeye niyetliler. Arkada bir grup daha var. Saldırmıyorlar, görüyorsunuz. Sadece arka tarafa götürmeye niyetliler. Köpek gördü onları, geri kaçıyor. Köpekler kurtları görüyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Telden dolayı çıkamıyorlar. Başka köpekmiş bu. Çoban köpeği. Adam onları kapışmak için getirmiş köpeği. Görüyoruz, karşıdan bakıyor. O tel olmasa o köpeklerin, o köpeğin hali yaman olur. Bu kurt zarar vermiş hayvanlara. Evet, kartalla evet, yakaladılar. Bir kartal daha yakaladı. Evet. Adam yaklaşıyor.